T V kırk sekiz ekranlarından iyi akşamlar sayın seyirciler. Günün öne çıkan haberlerini aktarmak üzere karşınızdayım. Muğla'nın Marmaris ilçesinde dün akşam saatlerinde orman yangını çıktı. Rüzgarın da etkisiyle büyüyen yangını söndürmek için yoğun çaba harcandı. İşte dün akşamdan bu yana yangında yaşananlar geliyor ekranlarınıza. Marmaris Amazon Koyu Bördübet yedi Adalar mevkiindeki ormanlık alanda dün saat yirmi sıralarında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Rüzgarın etkisiyle büyüyen yangın ekiplere zaman zaman zor anlar yaşattı. Yangın esnasında alevler Bördübet yolu üzerinde ekiplerin bekleme noktasını tehdit edince bölge acilen tahliye edildi. Yaşanan hareketlilik ve telaş kameralar tarafından görüntülendi. Gökyüzünü kızıla boyayan alevlere beş yüz yetmiş altı personel, yüz kırk sekiz arazöz, elli üç iş makinesi müdahale etti. Yangın sahasını helikopterle inceleyen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi yangınla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Havanın aydınlanmasıyla birlikte yirmi helikopter ve on dört uçak da yangına müdahale etmeye başladı.
Göndermiyoruz müdürüm, göndermiyoruz.
Muğla'nın Seydikemer ilçesinde ormanlık alanda yangın çıktı. Edinilen bilgiye göre Muğla Seydikemer Çaltıözü Mahallesi yakınlarındaki ormanlık alanda henüz bilinmeyen bir nedenle orman yangını çıktı. Yangın ihbarı üzerine bölgeye Muğla Orman Bölge Müdürlüğü yangın söndürme ekipleri sevk edildi. Rüzgarlı havanın hakim olduğu bölgede yangını söndürmek için ekiplerin çalışma yaptığı ve yangının kontrol altına alındığı öğrenildi. Sayın seyirciler, Muğla'nın Dalaman ilçesinde ormanlık alanda çıkan yangın kontrol altına alınırken bölgede soğutma çalışmaları da devam ediyor. Edinilen bilgiye göre Dalaman'ın Gülköy mahallesindeki ormanlık alanda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangın ihbarı üzerine bölgeye Muğla Orman Bölge Müdürlüğü yangın söndürme ekipleri sevk edildi. Rüzgarın etkili olduğu ve yerleşim yerlerine yakın bir bölgede çıkan yangına ekipler beş helikopter ve iki uçakla havadan, on dört arazözle karadan müdahalede bulundu. Kısa süre içerisinde yapılan müdahalenin ardından alevler kontrol altına alınırken bölgede soğutma çalışmaları yapıldığı öğrenildi. Sayın seyirciler, T V kırk sekiz Milas'ın gelişmesi için projeler üretmeye devam ediyor. Eskişehir'in ünlü porsuk çayı varsa Milas'ın niye ünlü sarı çayı olmasın diyen T V kırk sekiz ailesinin yedinci projesinin ayrıntılarını getiriyoruz ekranlarınıza. Görüntüler Milas Sarıçay'dan. Bu görüntülerse İspanya ve Hollanda'dan.
Türkiye'den de Eskişehir Porsukçayı var sırada. Milas'ın gelişmesi ve tanınması adına projeler üretmeye devam eden T V kırk sekizin yedinci projesi Milas Sarıçay'la ilgili.
Milas'ta Sarıçay'ın en güzel göründüğü manzaralardan bir tanesine sahip olan bir bölgedeyiz değerli izleyenler. Kameraman arkadaşım eğer gösterebilirse sizlere rica ederim kendisinden. Nereyi andırıyor? İstanbul Pierre Loti bilenler bilir. Haliç'in en güzel göründüğü manzaralardan bir tanesi olan Pierre Loti manzarasını andıran muhteşem bir görüntü söz konusu. Her taraf çok güzel gözüküyor. Manzara olarak gerçekten çok güzel. Sarıçay'la ilgili T V kırk sekiz ailesinin bir önerisi var. Bu güzelliğin yabana gitmemesi için T V kırk sekiz ailesi der ki burası mesire alanı haline getirilsin. Eskişehir Porsuk Çayı gibi içerisinde sandallar, tekneler, kanolar gezsin, dolaşsın. Aynı şekilde yine İstanbul Pierre Loti gibi yine bir manzara, mesire alanı, çay kahve içecek, dinlenecek yerler yapılabilir. Gayet de güzel olur, hoş olur. T V kırk sekizin böyle bir önerisi var Sarıçay'la ilgili. Bakmayın, Sarıçay genellikle yol kenarına gelişi güzel dökülen molozlarla, inşaat atıklarıyla falan gündeme geliyor. Ve ne yazık ki Sarıçay'a bırakılan kimyasal maddelerin sebep olduğu çevre kirliliğiyle gündeme geliyor ama görmüş olduğunuz gibi gerçekten izlemeye değer, belki de izlemeye doyulamayacak bir manzarası var yükseklerden Sarıçay'ın. Sarıçay'ın bu güzel manzarası yabana gitmesin, bu güzel manzara yazık olmasın diyor T V kırk sekiz ailesi ve buranın söylemiş olduğum gibi Eskişehir Porsuk Çayı'na benzer, Pierre Loti'den Haliç manzarasına benzer. O şekilde değerlendirilsin, insanların nefes aldığı, gezip dolaştığı, dinlendiği bir alan haline getirilsin diyoruz T V kırk sekiz ailesi olarak değerli izleyenler.
Milas Organize Sanayi Bölgesi'nde parke döşenmiş yollar, sokak aydınlatma lambaları, elektrik direkleri ve yapılan rögarların dışında sanayi bölgesi olduğuna dair herhangi bir çalışma ve görüntü yok. Milas Organize Sanayi Bölgesi, Milas-İzmir yolunda oldukça güzel manzaraya sahip bir konumda.
Milas Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz değerli izleyenler. Organize Sanayi Bölgesi Milas'a kuş bakışı bakan gerçekten çok güzel bir konumda. Onu öncelikle belirtmiş olalım. Yolları yapılmış ancak yollar dışında ve tabii ki elektrik direkleri dışında herhangi bir çalışma görmedik, göremedik.
Şu ana kadarsa yapılan çalışmalarda yollarına parke döşenmiş, sokak aydınlatma lambalarıyla elektrik direkleri konulmuş ve rögarlar yerleştirilmiş görünüyor. Organize sanayi bölgesi henüz açılmadan yağışlarla yollarında bozukluklar meydana gelmeye başlamış. Sanayi bölgesi olduğuna dair herhangi bir çalışma ya da görüntü görmek isteyenlerse hüsrana uğruyor. Geçtiğimiz günlerde Organize Sanayi Bölgesi'ni ziyaret eden Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank için Organize Sanayi Bölgesi'ni ana yola bağlayan kısma dökülen betonsa dikkatli gözlerden kaçmıyor. Sayın seyirciler, Muğla üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde Pınar Gültekin'in katil zanlısına verilen yirmi üç yıl hapis kararına Pınar Gültekin'in ailesi ve Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı İstinaf Mahkemesi nezdinde itiraza hazırlanıyor. Muğla'da Cemal Metin Avcı tarafından yayla evinde varile konularak yakılan ve üzeri beton dökülerek öldürülen Pınar Gültekin cinayeti duruşmasında karar açıklanmış ve katil zanlısı Cemal Metin Avcı'ya yirmi üç yıl hapis kararı çıkmıştı. Pınar Gültekin'in ailesi ve Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı İstinaf Mahkemesi nezdinde itirazı hazırlanıyor. Muğla üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yirmi üç ay devam eden duruşmada savcılık mütalasında Cemal Metin Avcı için ağırlaştırılmış müebbet hapis kararı istemişti. Görülen karar duruşmasında cinayet zanlısı Cemal Metin Avcı hakkında verilen yirmi üç yıl hapis kararı sonrası hem Pınar Gültekin'in aile avukatı Rezan Epözdemir hem de ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep eden Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı İstinaf Mahkemesi nezdinde itiraz etmeye hazırlanıyor. Cemal Metin Avcı için verilen yirmi üç yıl hapis kararına itiraz edecek Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı müddeti muhafaza talebinde usul ve yasaya aykırı hususları içermesi nedeniyle Muğla üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin yirmi sıfır altı iki bin yirmi iki gün ve yirmi Haziran iki bin yirmi Taksim iki yüz otuz esas ve iki bin yirmi Taksim iki yüz on dört sayılı kararın bozulması için istinaf yoluna gidilecektir. İstinaf layığımızı hazırlamak için gerekçeli kararın başsavcılığımıza tebliği kamu adına talep olunur denildi. Karara itiraz edecek olan Pınar Gültekin'in aile avukatı Rezan Epözdemir de sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada birçok duruşmada ve nihai olarak da son duruşmada müvekkiller ve biz mahkemenin adalet dağıtmaktan uzak olduğu, hakkaniyeti tesis edemeyeceği ve tarafsız olmadığını vurguladık ve duruşma tutanaklarına geçirdik.
Pınar Gültekin'le ilgili hukuk garabeti mahiyetindeki bu karara hem katılan vekili olarak biz hem de esas hakkındaki mütalasında tüm sanıkların cezalandırılmasını talep eden Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı İstinaf Mahkemesi nezdinde itiraz etti. Yargılamanın safahatı sırasında mahkemenin tarafsızlığına halel geldiğinden bahisle üç defa reddi hakim istedik. Tamamı reddedildi. İtiraz ettik, itirazlarımız reddedildi. Mahkeme sürecinde mahkeme heyeti hakkında H S K'ya şikayet dilekçesi verdik. Hiçbir tasarrufta bulunulmadı. Hukuk devletinin gereği olarak hak arama özgürlüğümüzü sonuna kadar kullanacağız. Hukuki dayanaktan yoksun ve mesnetsiz olan bu kararın kanun yolu aşamalarında düzeleceğini ve adaletin tecelli edeceğini umut ediyoruz dedi. Muğla'nın Köyceğiz ilçesi Hamitköy Mahallesi düğün salonunda Akdeniz meyve sineği tuzak dağıtımı ve Köyceğiz portakalı coğrafi işaret alınması programı gerçekleştirildi. Muğla Köyceğiz Hamitköy'de Akdeniz meyve sineğine yönelik tuzak dağıtımı ve Köyceğiz portakalına coğrafi işaret alınması nedeniyle program gerçekleştirildi. Akdeniz meyve sineği tuzağının otuz üç istasyonda uygulandığı ve faydalı sonuçlar alındığı ifade edildi. iki bin beş yüz adet Akdeniz meyve sineği tuzağının dağıtılacağı da belirtildi. Üreticilerden Turgut Özdemir tuzakları on senedir kullandığını ve çok faydasını gördüğünü söyleyip devlet desteğinin artırılmasını istedi. Ege Bölgesi Yaş Sebze ve Meyve İhracatçılar Birliği Başkanı Hayrettin Uçak ve Muğla İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak konuyla ilgili şunları söyledi.
Teslim almak üzere davet ediyorum. Muhtarlarımıza da var mı?
Burada tabii ki hakikaten İl Tarım Müdürümüzün de e, ve çalışanlarıyla beraber yaklaşık bir e, dört beşinci senem benim bu göreve geldiğimden itibaren kendisiyle tanışmamızdan büyük bir şeref ve onur duyduk. Hakikaten gece gündüz yedi yirmi dört ne zaman ararsak e, Tarım İl Müdürümüze ulaşıyoruz ve bütün sorunlarımızı da dile getirdiğimiz zaman e, elinden gelen gayretleri sarf ediyor. Narinciye özellikle bizim limon, portakal, nar önemsediğimiz kalemlerden olmak üzere ve e, burada coğrafi işareti alınmış. Ben şimdi sabahleyin gelirken e, Tarım İl Müdürümüzden duydum. Buna da e, sevindik doğrusu ki Köyceğiz, Hamitköy olmak üzere yıllardan beri buranın portakalını da neredeyse Finike'yle eşdeğer bir portakal üretmeye başladı ve gerçekten üretici de çalışıyor. Çalışkan bir üretici var bu, özellikle Hamitköy'de yıllardan beri Gene şöyle bir müjde verecek olursak bu sene Allah izin verirse iki bin yirmi iki yılında ciddi anlamda iyi bir yıl bekliyoruz. İyi bir fiyat bekliyoruz.
Bu başvuru olumsuzlukla sonuçlanmış. Göreve geldiğimizden itibaren Muğla'ya ait başat ürünlerin, işte zeytinimiz, zeytinyağımız, çam balımız, Köyceğiz'in portakalı, Ortaca, Dalaman, bu bölgenin narı narenciyesi, Fethiye'nin Seydikemer'in domatesi, su ürünleri yetiştiriciliğimiz gibi uzun süredir bu coğrafi tescili hak eden Köyceğiz portakalıyla ilgili Sayın Valimiz Orhan Tavlı Bey'in talimatlarıyla çalışmalara başladık. Son tahlilde iki bin yirmi birde başlattığımız süreç iki bin yirmi ikinin yirmi dört Mayıs'ında sona erdi. Bu, bakın bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bu çok önemli bir aşama. Bu neden önemli? Bu neden önemli? Adam buradan kalkıp, şimdi Başkan Bey de söyledi, Finika'ya bu tescili aldık. Bunun üzerine, bunun üzerine neler koyuyoruz? Şurada kamyonda bir yazı var. Bunu görüyor musunuz? Bu ne işe yarıyor değerli çiftçilerimiz? O bahçelerinizin başlarında birer tane sızdırmasız konteyner var. Ne yapıyoruz? Biz Muğla Tarım İl Müdürlüğü, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Muğla Valiliğinin önderliğinde ilaçlamada kullanılan bitki koruma ürünleri, ambalaj atıklarını, sıvı gübre ambalaj atıklarını o konteynerlara attığınızda bu araç geliyor, onları alıyor, atık bertaraf tesisinde kimyasal zehirler, toprağa karışmadan zehirlerimiz, derelere, yeraltı su kaynaklarına karışmadan bertaraf etmek için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz.
Muğla'nın Bodrum ilçesinde Caz Derneği tarafından düzenlenen altıncı Uluslararası Bodrum Caz Festivali bu yıl Mavi Caz temasıyla yapılıyor değerli izleyenler. Festival İtalyan müzik grubunun konseriyle başladı. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Bodrum Belediyesi ve Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle Caz Derneği tarafından yirmi bir ila otuz Haziran tarihleri arasında düzenlenen Bodrum Caz Festivali, Yakaköy Mahallesi'ndeki Dibeklihan Kültür ve Sanat Köyü'nde konser ve fotoğraf sergisiyle başladı. Festival çerçevesinde açılan Mavi Caz sergisinde fotoğraf sanatçısı Aykut Uslutekin'in kırk beş yılda çektiği sahne fotoğraflarından oluşan sergi sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Uslutekin festivale katılanlara fotoğraf üzerine söyleşi gerçekleştirdi.
Festivalin açılış konserini bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulan Nino Rota Ensemble adlı İtalyan müzik grubu verdi. Vokal, keman, flüt ve piyano olmak üzere dört İtalyan müzisyenden oluşan grubun performansı beğeni topladı. Grubun piyanisti Bodrum'da konser vermekten dolayı çok mutlu olduklarını ifade ederek grup olarak festivale katılmak bizim için büyük keyif. Bu festival Bodrum için önemli bir etkinlik. Bizim için de İtalya'dan gelip bu festivale katılmak çok önemli. Bunun için çok mutluyuz dedi. Festival direktörü Pınar Gürer şunları söyledi.
We are from Italy.
L'orchestrina tace su Foxtrot. Happy to see you, prime resta stay. Willkommen, bien.
Bu senenin teması Mavi Caz, altıncı Uluslararası Bodrum Caz Festivali'nde biraz iklim değişikliğine dikkat çekmek istiyoruz. E, dop dolu konserlerle otuz Haziran'a kadar Bodrum'dayız. Evet, festivalin bir kardeşi var. Rodos Jazz Festivali ile kardeşiz. Bu kapsamda Rodos'tan misafirlerimiz olacak. E, konuklarımızı ağırlayacağız. Biz de Türk ezgilerini Rodos'a taşıyacağız bu sene.
European Jazz Network üyesi olan festivalde Rodos Jazz Festivali ile karşılıklı sanatçı değişimi de olacak. Festival çerçevesinde Bodrum Kalesi Kuzey Endeği ile Dibekliyan Kültür ve Sanat Köyü'nde birbirinden özel konserler, sergiler ve caz atölyeleri düzenlenecek.
O ısınma işte şeyin e, sahnenin sonlarına doğru. Çünkü sanatçı da e, sahne e, şeyi e, seyirciyi e, terlemeler başlıyor, uçmalar başlıyor, işte doğaçlamalar. Çünkü caz müziği o kadar çok farklı bir şey ki e, çok daha farklı şeyler çıkıyor. Ertesi gün mesela karısı onu üzdüyse, e, ne bileyim işte azarladıysa bu sefer çok daha sert şeyler çıkıyor. Yani en iyisini, en kalitesini verebilmek. Onun için e, Erhan Hocam'ın dediği gibi kendimi kamufle ediyorum ama kamufle etmeden önce
Bu haberimizin ardından bültenimizi sonlandırmadan önce sizlere WhatsApp ve ihbar hatlarımızı hatırlatmak istiyorum. sıfır beş yüz kırk altı yüz on iki kırk sekiz kırk sekiz, sıfır beş yüz kırk altı yüz otuz sekiz kırk sekiz kırk sekiz, sıfır iki yüz elli iki beş yüz on üç sıfır üç sıfır beş numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Merhabalar değerli izleyenler. Muğla'nın tek televizyon kanalı T V kırk sekiz ekranlarında Hayatın İçinden programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok özel iki konuğum var. Ressam Yaşar Çallı ve değerli eşi ressam Çiğdem Çallı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selamlar, sevgiler.
Nasılsınız?
Şu anda gerçekten kendimle buluştum. Ben hep kendimi arar dururum aslında. Kendimle, gerçekten kendimle buluştum ve süsleniyoruz şu anda.